Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit, bunlar da inek. Dünkü videoya yorum gelmiş arkadaşlar, söylemesen inek olduğunu bilmeyecektik, eşek sandık diye. Tabi esprili bir yorum bu. Hani kötü niyetle yapılmış bir yorum değil. Çünkü yorum yapan izleyicimiz sürekli yani yorum yapan bizi severek izlediğini düşündüğüm birisi. <laughs> Benim bunlar da inek dememin sebebi arkadaşlar, hani ben ilk zamanlar YouTube kanalını ilk açtığımda hani bir giriş cümlesi bir şey bulmam lazım. Nasıl açayım videoları falan filan diye düşünüyordum. O zaman da ilk videom güvercin videosuydu. İşte ben Ümit, bunlar da güvercinlerim diye girdim. Sonra bu ufak ufak esprili olmaya başladı. Yani nasıl diyeyim? Ben Ümit, bu da ağaç falan. Hani sırf o cümleyi kurabilmek için hiçbir şey yoksa bile bir şey gösteriyordum. Mutlaka. O yüzden bu aslında benim klasik giriş cümlem. Yani inek olduğunu bilseniz de ben bunu söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu alışkanlık oldu. Şimdi farklı isimli bir kanal açsam gene büyük ihtimalle alışkanlıktan aynı şekilde açacağım. Kanalın ismini bile yanlış söyleyeceğim, Köyboy kanalı diye. O yüzden Köyboy şeyin kanalın ismini değiştirmeyi düşünüyordum. Bu yüzden değiştirmedim, bir süre alışamayacağım diye. Kanalın ismini niye değiştirmeyi düşünüyorum? Arkadaşlar <laughs> 30 yaşına geldim. Köy boyluk kalmadı artık. Aslında köyboy kelimesi şeyden, hepinizin anlayacağı gibi cowboy'dan geliyor. Cowboy da işte inek demek, sığır demek. Boy da işte inek oğlanı, yani inek çobanı gibi. Çoban gibi kovboylar oradan geliyor aslında. Sürüleri otlatıyorlar. Devasa sığır sürülerini atlarla otlatıyorlar. Kovboyluk oradan geliyor. Yani ben de köy çocuğu manasına gelen köy boy yapayım dedim. Ama hani biraz artık yaş gidiyor yani. Boyluk kalmadı artık, menlik. Yani boy İngilizce'de genç erkekler için kullanılan bir terim. Yani 20-25 yaş, 18 yaş falan filan, hani şeyi erişkinliğe, yani ergenliği, ergenlik dönemi ve gençlik dönemi için kullanılan bir şey bu boy kelimesi. Ben de artık o safhaları geçtim. Maalesef artık bu kadar genç değilim. O yüzden bu boy biraz rahatsız ediyor beni. Köy boy. İsmi değiştirmeyi düşünüyorum zaman zaman. Ama bilmiyorum ne olur, nasıl gider. Hani bu isim de böyle ezberlendi, böyle mi kalsın yoksa değiştireyim mi? Hatta bu konuda fikriniz varsa yazın yorumlara. Kanalın ismi değişsin mi? Kanal demişken arkadaşlar, videolarımıza yani uzun vadede, uzun vadede dediğim 4 yayınlandıktan sonra 4-5 gün içinde 100 like gelmesi hedefini koydum. Duyarlı davranıp like butonuna dokunursanız Beni desteklemiş ve mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani videoya geçmeden önce başlangıçta bunu da söyleyeyim. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bu arada şey konusunda teşekkür ediyorum. Abone olmayan kullanıcılardan gelen izlenme azalmaya başlamış. Yani şöyle aslında abone olanlardan gelen izlenme artmaya başlamış. Yani bu demek oluyor ki izleyenler abone olmuşlar. Yani şöyle eskiden %17 falandı. Yani izleyicilerimin %17'si abone olan izleyicilerdi. Şimdi 30'u geçmiş yavaş yavaş. Bu demek oluyor ki izleyip abone oluyor insanlar. Benim açımdan ve kanal açısından sevindirici bir durum. Bunun için de teşekkür ederim hepinize. Bir önceki videoya gelen farklı kişilerden yorumlar oldu. Genelde hep aynı, yani şöyle oluyor yorum sistemi. Bütün videolara yorum yapan sıkı takipçilerimiz var. Ki hepsine çok teşekkür ederim. Hatta şey yapanlar var işte, yorum 1, yorum 2, yorum 3 diye fazla fazla yorum atanlar var. Sırf katkı olsun diye nokta koyanlar var. Destek yorumu yazanlar var. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bir de bazen o videonun içeriğine yönelik sadece atıyorum o videoya yorum yapmış. Ama mesela 3-5 video kendisine ilgilendiren, merak ettiği bir şey çıkmayan, kendisini ilgilendiren bir şey bulamayan ya da söyleyecek bir şey olmayan videoya dair insanlar arada bir yapıyorlar. Yorum yapmak mecburi değil. Buna göre kimseyi kategorize edemem. Yani bu da benim için şeydir, destektir. Teşekkür ederim onlara da. Bir de izleyip yorum yapmayanlar var. İzlenme sayılarına bakarsak. Bayağı var hem de. <laughs> Onların da canı sağ olsun ama artık yavaş yavaş yorum yapmaya başlasalar, sohbete muhabbete katılmaya başlasalar iyi olur arkadaşlar. Benim açımdan. Ne diyordum? Ha, like sayılarını arttıralım demiştim. Ha, yorum yapalım. Bir de abone olmayanlar kontrol edip abone olsunlar. Şey sanabilirsiniz arkadaşlar izlerken. Hani sürekli izleyenler ama abone olmayanlar sürekli videolar ana sayfasına düştüğü için abone olduğunu sanabilir. Onu bir kontrol ederseniz çok mutlu olurum. Bu da büyük ihtimalle en uzun abone ve like konuşmam oldu bir videoda. Konu kanaldan açıldığı için konuyu güzel açtığımı düşünüyorum. O yüzden bu kadar uzun yaptım. <laughs> Kusuruma bakmayın. Sürçü lisan ettiysem affola diyorum. Ne yaptık? Yine dünkü yere çıkardık ineklere. Ama şöyle bu videoyu arkadaşlar cumartesi günü çekiyorum. Ama cumartesi günü video yüklenmeyecek. Neden? Çünkü ben videonun bir gün gerisinden gelmek istiyordum. Yani bir gün önce çektiğim videoyu bir gün sonra yayınlamak istiyorum. Çünkü öbür türlü telefondan yüklemek, yani iş yaparken biçimlendirip yüklemek zorunda kalıyorum ve haliyle bayağı bir internet gidiyor. Telefon interneti gidiyor. O yüzden evden yüklemek için, hani akşama yükleyebilmek için bir gün önceden gitmek istiyorum. Akşama yüklemenin avantajı ne oluyor? Evden Wi-Fi'den yüklüyorum. Hem daha hızlı yükleniyor.
Hem internet paketimi aşmamış oluyorum. Onun dışında hem de atıyorum bir şey oldu, bugün bir yere gitmem gerekti falan, video çekemedim. Ama bugünün videosu zaten dünden hazırdı. O yüklenmiş oluyor. Ertesi günde gene videoları çekerek, hatta gerekirse stok yaparak devam edebilir hale geliyorum. Bu açıdan da iyi oluyor. Akşam evde yükledikten sonra yayınlasan diyeceksiniz. Orada da şöyle bir şey var. Problem var. Ben şu anda video yayınlama saatini 9'a çektim. Eskiden 6'da yüklemeye çalışıyordum. Akşam 9'a çekmeye çalıştım. Çünkü iftar vesaire, yemek yeniyor, çaylar içiliyor falan filan. O ara ilk yüklendiğinde fazla izlenmeyebiliyor. İlk yüklendiğinde fazla izlenmezse de videonun gösterim oranı düşüyor arkadaşlar YouTube algoritmasında. Mesela yükledim. İlk gün 100 izlendi. O video yani 1000'i zor görüyor. 600'de 700'de kalıyor bir haftanın sonunda. Ama ilk gün yükledim. 300-400 izlendi. O video kesinlikle 1000'i geçiyor. Daha fazla kişi tarafından izlenip etkileşim aldığı için. Bu yüzden hani daha rahat izleyebileceğiniz, aktif olduğunuz saatlerde yüklemeye çalışıyorum. Hatta bu konuda şeyde yazabilirsiniz. Hangi saatlerde izlediğinizi aşağı yukarı ortalama yazarsanız benim açımdan iyi olur. Şöyle YouTube'un bir şeyi var. YouTube Studio diye bir program var arkadaşlar. Aplikasyon var. YouTube'un kendi aplikasyonu. Bu bizim kanal istatistiklerini görmemizi sağlıyor. İşte en çok hangi saatlerde izlenmiş, izleyiciler, izleyici kitle kaçla kaç yaş aralığı arasında, atıyorum %10'u 18 yaşından küçük diyelim, %20'si 18-24 yaş arası falan gibi böyle istatistikler veriyor bize. O istatistiklere göre de en fazla izlenmenin alındığı saatler böyle 8-9 o civarlar. Ama şöyle ben 9'da yüklediğim için de herkes 9'da izliyor olabilir bir süre sonra. Bu yüzden hani kendi genelde böyle YouTube'dan açıp video izlediğiniz ya da benim videolarımı izlediğiniz saatleri yazarsanız o da benim için yönlendirici, yol gösterici olabilir. Her gün aynı saatte yüklemek de önemli YouTube algoritması açısından arkadaşlar. Şöyle siz düzenli bir profil çiziyorsunuz. YouTube'da sizi önermeye değer görüyor düzenli iş yaptığınız için. Yani bu adam atıyorum her gün saat 9'da videosunu yüklemiş ya da 2 günde bir yüklüyorum diyelim. Atıyorum pazartesi, çarşamba, cuma, pazar yüklüyorum diyelim. Sürekli bugünler ve her günde aynı saatte, her yüklediğim günde aynı saatte yüklüyorum diyelim. Bu düzenli bir şey. Yani ilk intiba önemlidir ya insanlarla tanışırken. Bu da böyle bir şey yaratıyor. Yani YouTube bakıyor ki bu adam düzenli içerik üretiyor.
Çünkü biz de YouTube'a para kazandırıyoruz. Onun reklam koyabilmesi için videolar oluşturuyoruz. Doğru kişiye yatırım yapmaya çalışıyor yani. Benim kanalım ne kadar büyür, izlenirse YouTube için o kadar iyidir. O kadar fazla izleyici çekmiş demektir. O kadar fazla reklam koyacak videosu olmuş demektir. Dolayısıyla ileride büyüme potansiyeli gördüğü kanalları daha fazla öne çıkarıyor. Bu sebepten aynı saate koymaya falan çalışıyorum. Normalde ya bugün de bu videoyu bugün çektim. Bugün de yüklemem lazım. Bu hani istikrarını bozar kanalın normalde. Ama bunu yapmak zorundayım. Hatta cumartesi günleri hiç video koymayabilirim. Her hafta cumartesi gününü tatil yapabilirim kendime. Öyle bir şey yapabilirim. Hem de stoğum eksildiyse stoğumu tamamlamak için bir gün olur. Onun dışında bugün şey oldu ya. Video hani tamam inekleri çıkardık ama YouTube kanalım hakkında, kanala nasıl baktığım hakkında konuşmuş oldum. Hatta şeyi de anlatayım ben size. Kanaldan beklentim ne, şu anda ne kadar kazanıyorum vesaire. Onları da konuşalım. Şu anda arkadaşlar askerden geldiğimden beri, askerden ne zaman geldim? 31 Mart'ta geldim. İlk videomu da Nisan'ın 4'ünde mi ne öyle bir şey çektim geldikten sonra. 3'ünde mi 4'ünde mi öyle bir şey yanlış hatırlamıyorsam. Nisan ayı boyunca her gün video çekip atmaya çalıştım. Yani 3-4 güne es geçmişimdir. Yo başlarda biraz seyrek attım doğru. Hani başlarda 2 günde bir, 3 günde bir attığım da oldu da son günlerde her gün çekip atıyorum. İzlenme sayıları tabii kanalın eski izlenme sayıları gibi değil. O şey videomuz uyarı yiyip kaldırılmadan önceki gibi değil. Ama tatmin edici. O etki kalkmış yani kanalın üstünden. Çünkü o bir videom vardı benim. Uyarı alıp kaldırıldı. Ondan sonra izlenmeler bir anda yere çakıldı. Yani bir nevi ceza yedim. Öyle diyeyim. Video dediğimde videoda horozlar kavga ediyordu. Araladım falan. Yani öyle kanman bir şey de yok. Onu da gene söyleyeyim. Sürekli söylüyorum bunu artık. Sürekli izleyiciler bıkmıştır ama yeni gelenler için söyledim. Hani merak edenler olur falan diye. Şu anda kanaldan beklentim ne arkadaşlar? Çok bir beklentim yok. 150 lira falan bir şey kazanmışım. Ay bitiyor. En fazla ayda 200 lira falan bir şey kazandırır. Benim zaten aylık şeyim bu. İnternet paketim bu yani. Ki onu da aşıyorum çoğu zaman, daha fazla geliyor. Yani anca kendi yükleme masraflarını çıkarıyor. Hadi onu da yapmıyor diyelim. Bu 200 lira cebime kalıyor desem en fazla işte kaz civcivlerinin falan yemini çıkarır. Elbette daha fazla büyüsün isterim kanal. Bir ek gelir olması benim için çok iyi olur. Hele de şöyle zor zamanlar geçirdiğim zamanlarda ya yem gene bitiyor. Nasıl yapacağım yem parasını? Bir daha yem almam lazım falan dediğim zamanlarda ha YouTube'dan işte atıyorum 3000 lira 5000 lira yatmıştı atıyorum 2 ayda 3 ayda birikmişti. Gideyim onunla yem alayım falan diyebilsem gayet güzel olur benim açımdan.
Buna yok demem. Açıkçası bu kadar düzenli, yani her gün video atmaya çalışmamın sebebi de bu. Hatta şey oluyor, her gün atmanın sıkıntısı. Çok fazla video çekip siliyorum. Beğenmeyip. Çünkü her gün atıyorum diye de çok boş içerikler çekmek istemiyorum. Ama yapacak da bir şey yok arkadaşlar. Benim hayatım şu otlak bitene kadar, yazın gelip kuruyup bitene kadar her gün bu olacak. İnekleri çıkaracağım, otlatıp akşam yerine koyacağım. Bu yani. Her gün aynı şeyi de ne kadar farklı kılabilirim, farklı içerik çıkarabilirim bilmiyorum. Ama uğraşıyorum, emin olun. Bir günde 3 video çekip sildiğim oluyor tekrar. Bunlar işe yaramaz deyip. Burada çok boş konuşmuşum deyip yüklemekten vazgeçtiğim oluyor. En son mesela şu psiko buzağı kafayı bana taktı videosu var. Bundan önceki video değil de ondan önceki video. O gün mesela 3. videoydu o çektiğim. Bütün günde boşa gitti. Hani çektiğim video, yani video çekeceğim diye çektim çektim, 2 kere video çektim. Ve şey de değil, bir seferde girip mesela bu video öyle oldu. Bir seferde girip konuşuyorum şu anda. Kesmeden. Mesela sabah 5 dakika çekiyordum. İşte bir yere gidince, inekleri bir yere götürünce 5 dakika çekiyordum falan. Öyle akşama kadar bir süreç. Günü de kaçırmış oluyorsunuz ister istemez. O yüzden böyle sıkıntılar olabiliyor ama elimden geldiğince izlenebilir, sıkılmadan videolar çıkarmaya çalışacağım. Şimdi bugün hakkında briefing vereyim size. Yani rapor vereyim. Ne yaptım, ne ettim. Küçük buzağı bugün daha sabahtan çıkardık. Çünkü dün baktım uyum konusunda sıkıntı yaşamıyor, ot da yiyor. Neden çıkarmayayım? Eve de yakınız zaten, bir sıkıntı falan yaşarsa, susarsa vesaire dayanamazsa. Zaten inekler susadıkları zaman eve dönüp sularını içiyorlar. Ben neredeyim şu anda? Kayalıkların üstündeyim. Dün demiştim dünkü videoda. Hani doğal sınırlarına ulaştı. İnekler çıkamıyorlar oradan falan, orası kapalı diye. Şu an o sınırın üstündeyim. Güzel, bugün gene esintili bir hava var. Burası normalde sıcak olur. Ha, burada tutmaya çalışacağım gün boyunca ama öğlen belirleyecek bunu biraz da. Çünkü öğlen sıcağı burada çekilmez oluyor çukur olduğu için. Ama böyle esinti olursa, böyle devam ederse güzel olur. Ay, kim vardı yanımda az önce köpeklerden? Heh, Duman. Duman Paşa. Dün dağlarda gezdi. Gelmedi. Bugün de Zeyna gelmedi. Bunlar şey mi, vardiyalı mı çalışıyorlar? Ne yapıyorlar kendi aralarında? Nöbet çizelgesi falan hazırlayıp da. Neyse, ineklerimiz güzel otluyor arkadaşlar. Ben de kendimi kandırıyorum bunlar otlarken. Ha, bugün şu kadar kar ettim falan diye. Halbuki cebime giren bir para yok. Cebimden para çıkmadığı için seviniyorum. Para kazandığım için değil. <laughs> Daha az zarar ettiğim için seviniyorum yani, işin özeti. Tabii ki de zarar falan değil arkadaşlar. Yani şu buzağı bedava yiyor ama bu ileride para olacak. Ya da şu düğe. Yani bunlar şey de işin şakası yani aslında. Ha, Zeyna da buradaymış ha. Kız hakkını yedim, günahına girdim, özür dilerim. İşte Zeyna.
Az önce dedikodunu yaptım. Duymadın inşallah. Neyse, o küsmez bana. Duman belki küser de Zeyna küsmez, imkanı yok. Aha geldi yanıma kızım. Aha geldi babuş. Aferin benim kızıma. Babasının gülü. Canın da kıymetli, hemen kulağa tutar tutmaz ağlıyorsun. Şimdilik böyle arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurayım. Bütün görselliği de ineklere ayırmayalım. Civcivlerle, kazlarla ilgili işlemler yaptığımda, yemleme, sulama vesaire yaparken de kayda gireyim. Onları da merak edenler var. Güvercinleri de merak edenler var. Birer ikişer dakika onları da videoya sıkıştırayım. Böyle beğenmeyi unutmayın yani. Çok zor değil arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok zor değil. Çok basit ama benim için çok önemli gerçekten. O düğmeye dokunacaksınız. Bitti gitti. Arkadaşlar hep Jersey başını alıp gidiyor demiştim ya. Bakın. Sürünün bir ucu burası ki bunu da çevirdim, daha ilerideydi. Jersey te orada. Keçi sanıyor kendini ya. Yavrum niye o kadar yükseğe çıkıyorsun? İnsene bak, orada buzağlar var gölgede mis gibi. Uzun otlar var. Otlarsın güzel güzel. Bulunduğumuz yerin güzelliği şu arkadaşlar. O kısımlarda, hatta şu an kokusu geldi mis gibi. Oh. Oh, buzağların bulunduğu yerde de kekik var. Yani yerlerse faydası olur diye düşünüyorum en azından. Çok böyle botanik bilimiyle bir ilgim yok. İçinde şu var bu var, ineğin işte metabolizmasına şöyle faydası olur böyle faydası olur diyemem ama ineklere kekik yedirmek de havalı geliyor kulağa. <laughs> Samandansa. Bu arada samanı azaltmaya başladım. Şimdi öyle bir hale geldiler ki sürekli yeşillik yedikleri için samana saldırıyorlar. Samanı yeşillikten daha kıymetli sanıyorlar. İlginç yani, normalde saman yediremezsin hayvana. Yemeni seçer, samanını bırakır. Bizimkiler samana hücum ediyor. İşte bunlar hep açgözlülük. Neyse ben otlatmaya devam edeyim. Ha bu arada ben ne yapıyorum bunlar otlarken? Şu zeytin ağaçlarından birinin gölgesine oturuyorum. Açıp dizi izliyorum arkadaşlar Netflix'ten. Hatta öneride bulunabilirim. Şu an Brooklyn Nine-Nine'ı izliyorum. Polisiye komedi diyebiliriz. Güzel, hafif bir dizi. Yani böyle şey yapmıyor. Ya ne olacak acaba bir sonraki bölümde falan merakı uyandırmıyor. Ama keyifli vakit geçirtiyor. Güzel yani gayet. Böyle en kısa bu şekilde özetleyebilirim. İzlemek isteyenlere tavsiye ederim.
Arkadaşlar şimdi karnı doyan, daha doğrusu susayan, karnı doyan demeyeyim, su içmeye geliyor. Tankerin başına. Yalnız o sana su içirir mi bilmiyorum buzağıcık. Ha ye oradan içiyorsun, tavuklarınkinden içiyorsun. Çok güzel. Bu biraz kıskanç çünkü. Onun en yakın arkadaşı Defne. Defne ile bile aynı kaptan su içmez, vurur hemen. Şimdi teker teker inekler arkada. Şurada görüyorsunuz karaltılarını. Teker teker böyle çıkıp gelecekler. Teker tekerden kastım şey yani. Buna yakın olsalar diğerleri de gelirdi. Şimdi otlaya otlaya yaklaşıyorlar eve. Gelip sularını içiyorlar. Ben de tekrar sürüyorum aynı yere. Ha, bu arada atı soranlar oldu dün çok. Atı arkadaşlar ineklere saldırdıktan sonra, bu buzağıya saldırdıktan sonra bir de bizimkiler çok zapt edememiş. Bana alışmıştı çünkü yabancılar diye hani ısırma falan olmuş. Ki bana yapmıyordu öyle bir şey. Yani şeydi, bana alışkındı. O yüzden satmışlar atı. Şimdi buradan fiyatını söylemeyeceğim ama çok düşük bir fiyata satmışlar. Yani satılması değil, o fiyata gitmesi benim içimi incitti yani. Eşek satılmayacak fiyata satmışlar. Yani böyle bir yaşlı eşek, böyle 2-3 sene önce kullanacağınız bir eşeğin fiyatına satılmış at. Yani maksat bir an önce kurtulalım diye annem satmış atı. Ben de giderken çok şeydim. Korkuyordum hani nasıl baş edecekler, nasıl bakacaklar diye. Bir sakin ol. Korkarak gitmiştim askere. Baş edemeyeceklerini biliyordum çünkü yabancıya karşı atlar köpeklerden daha şey oluyor arkadaşlar. Sahibini tanıma, sadakat konusunda köpeklerle yarışırlar. Biliyordum yani böyle şeyler yaşayacaklarını aşağı yukarı. O yüzden onlara da hak veriyorum yani. Atla uğraşmak kolay değil arkadaşlar. Bir tekme atsa, bir şey yapsa bitti yani, sakatlanır kalırsınız. Arkadaş suyunu işte otlamaya devam ediyor. Bu arada şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi burada çok güzel bir düzen görünüyor. Hani otluyorlar. Susayan tekrar geliyor, geliyor suyunu içiyor, tekrar otlamaya dönüyor falan. Bu şey değil yani, ineklerin kendiliğinden geliştirdiği bir yöntem değil arkadaşlar. İlk günler zorlandım bunun için. Orada suyun başında sabit tutmak için. Çünkü basıp köyün içine gitmek istiyorlar falan. Bunlardan kurtulmak için ama inekler şöyle hayvanlar, çok çabuk düzen ediniyorlar. Siz biraz işin başında şey yaparsanız, sıkı tutarsanız işi çabuk alışkanlık kazanıyorlar. Bunu da daha önceki videolarımda defalarca dile getirmişimdir. Ama ineklerin hakkını vermek lazım bu konuda. Çok çabuk alışkanlık ediniyorlar ve onu uygulamaya devam ediyorlar böyle sıra dışı bir şey olmadıkça. Hatta şöyle söyleyeyim. Ben burada olmasam bile yapacakları şey bu olur büyük ihtimal. Ama tabii buna güvenip başıboş bırakmaya da gelmez. Çünkü bir iki gelir suyunu içer geri döner. Bakar başka tarafa gitmemesi için engelleyen yok. Basar köyün içine gider. Basar milletin ekinli yer gider. O yüzden gene bu işlemi yaparken bile hani bunu ben başlarında durmadan da otlayabilsinler diye yapmıyorum. Sadece daha kolay otlatabileyim.
Başka işlerimle de ilgilenebileyim diye yapıyorum. Mesela şu anda yarım saat hemen ayrılıp 2 dakika civcivleri şunları bunları yemleyip geri dönebilirim. İneklerin burada kalacağından eminim yani bunu yaparken. Abi şu anda hepsi dışarıda. Bir kısmı burada, bir kısmı da şu ağaçların arka tarafında yamaçta. Jersey falan orada, buzağlar falan. Öyle. Arkadaşlar şu anda saat tam olarak 6.30. Bayağı dağılmış durumdalar. Bir kısmı burada, bir kısmı da şurada yukarıda. Şimdi bu arkadaşları toparlayacağım. Yerlerine koyacağım. Ondan sonra sağımı yapacağım. İşim bitecek. Tabii yok daha köpekler falan doyacak bilmem ne. Civcivlere bakacağım. Eksik var mı, tam var mı bilmem ne. Onları kontrol edeceğim. Öyle bir günü bitirdik. Ama yani şurada ne zamandır, bir haftadır aşağı yukarı da otlatmaya başladım. En verimli gün bugündü. Her gün biraz daha alışıyorlar. Her gün biraz daha kolaylaşıyor otlatmak. Öyle söyleyebilirim. Her gün biraz daha güzelleşiyor yani. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.